Ama peki Graves harbiden picklemeli miyim? Bir diğer soru da o. Ne diyorsunuz? Bak ilk önce Lili'ye göstereceksiniz. Kha'Zix göstereceksiniz. Graves alacaksınız. Anladın mı? They will pick Sona and Vlad mid J P top enemy. Adam da her şeyi biliyor. Bro. How you know? Who are you random? Ah, go watch. Twitch T V Panky. Ah, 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 ah. Fleet footwork, peace of mind. Last stand kalsın. Ya da hadi gel alayım tenis. Tamam böyle güzel.
Ak Buz diyorlar.
Adam olacak şimdi. Old T S L player. Hecarim. Old T S L player. <laughs> Daha iyi ayıp lan sana daha iyi. Anladın mı Aragaz'ın solidliğini kaka?
Fena bir ara gazlı yalnız.
<coughs> Yine mi Kubon geldi karşıya? <laughs> Yine mi Kubon geldi ya? Şu bir, ya iki tane yaşlı tapta çarpışıyoruz. Bu benim dönemimin oyuncularındandır chat. Lan oğlum ta içeriden bağırdım. O kadar sesin gelmemesi imkansız ya.
Ama o Avrupa'yı değil mi?
Aynen o Avrupa'yı.
Çok geldi çok.
Muhtemelen aynen Kubon bir ara Aurora'da da oynadı doğru. Doğru, Kubon bir ara T R'ye geldi oynadı. Long Sword mu başlamalıyım acaba Doran Blade mi? Hadi Doran Blade. Panky you need police. No man, no man. I am living alone. <laughs> Wait, I call police diyor herif. So who you killing or rap? Ha? Ne? O ne demek lan? So who you killing? X D man, X D man. Are you uh, hearing me? German? I call my girlfriend. <laughs> Adam geçiyor bizde. Level <laughs> Level one Shen yaz abi. Ne? Tamam tamam dur dur tryhard'a döndük. Viego Jungle. Gank yiyebilirim early'de. Bu adama ben bir şey atayım. Cheese atayım dur. Yedik biz bu adama kendi adres. Adam flash'ı koyacak suratımıza. Gel oğlum gel.
Hadi oğlum Jarvan. Utandır beni. Sen ne yaptın oğlum? E Q nereye gitti? Adam E Q atamadı.
E'yi sola attı, Q'yu sağa attı.
I'm sorry. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Adamın flash'ını aldık. Bilerek yaptım bu arada. Şu low bali oynayışı benim bırakmam lazım ya.
Jarvan geldi an dönüp arkanı gitmeliydin kaka. Sen görevini yaptın mate.
Adam içtim ya. Şu adamın da G P oynaması beni kopartıyor kanks. <laughs>
Bilmiyor değil mi oynamayı o fazla?
Ay öldün mü?
Varilleri biraz weak gibi kaka.
Koparıyor beni kanks. Kaçamazdım ya. O gankten kaçmamın mümkünatı yoktu. Hiçbir şey almadan çıkacağım ya. Tamam tamam ciddileşiyoruz, ciddileşiyoruz. Tamam ciddileşiyoruz, ciddileşiyoruz. Ya abi niye çok low bali oynuyorum Fatih abi ya.
Niye böyle oynuyor?
Senin yüzünden. Bu blues Fatih hocama yazar yalnız, onu söyleyeyim size chat. Bu loss Fatih hocama yazıldı bile. Tamam chill. Sadece Doran Blade'imiz var. Şu wardları da bir koymamız lazım. Helal oğlum. İnce ince ilerliyoruz. Kanka seninle bizim ama işimiz var ya. Enti.
Hayatımda gördüğüm en berbat gank amına.
Bu çocuk da yalnız ayrı bir enayi ama ha. Viego nerededir kaka? Burada ben bir zar atayım chat ya.
Bilmem.
Ya atmıyorum. Rahat rahat alsın farmlarını, biz de base'imizi atalım. Şunu da satıp bir tane şey alırız ya herhalde. on golda giderdi bu aynen. Sağa sola yürümek aynı. Aa, lavuğa bak sen. Ama sen şimdi öyle varilleri öyle atınca da hani üstüne o E'yi atmamak için kendimi zor tutuyorum birader ya. Benim öyle karşımda öyle... Ay özür dilerim ayol, ne yapıyorsun? Birader ne yaptın ya öyle? Hop şöyle W ile ben alırım onu kanks, rahat ol. Bak bak bizim çocuklar yayına çıkmaya çalışıyor. Hadi hadi bu dive'ı atalım şuna madem.
Profesyonel dive. Bir can. Güzel attık. Aslında bu kadar kasılmaya gerek yoktu da en başta. Kanks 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 kanks. Hey! Oğlum bu nereden geldi? Oğlum bu adam nereden geldi? At ultiyi. Salak ölsün, ölsün, ölsün. Kanka Jarvan sen yani beni kopartıyorsun kanks ya. Çok kötü oğlum bu Jarvan. Kanks deme abi. <laughs> Yani kanks demeye başladıysan bilin ki laubalilik üstüme aynen.
Laubaliyimdir.
Aynen öyle.
<laughs> Aynı anda söylüyorsun.
Tam bak kakam tanıyor beni. O kanks manks böyle uzatarak onun kankslar başladıysa Zortistan'a doğru ilerliyoruz demektir. Ama bu adamın yani şeyi de bir ayrı bir leş ya.
Sana umut veriyor değil mi adamın oynayışı? Lan yeneriz. <laughs>
Hadi artık at şu Q'yu E'yi. Bizim seninle işimiz var birader ya. Bir tane de şuna vursa kule ama o da ölecek. Ah sen ne yaptın lan? Oğlum sen ne yapıyorsun?
Adamı kurtardı.
Oh. Kalp krizi geçirten Akali şekli. Güzel oynadım ama fena değildim. Karşılıklı yaşlı Kubon'la birlikte intleşiyoruz ya. <laughs> Ama adamın G P oynaması yani biraz böyle bir leşlik tesadüf değildir yani, anladın mı Fatih abi? Tık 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 koydum. Akali fed oldu. Kan, tamam tamam kanks demeyeceğim. Pardon pardon. Yapıştı ağzıma ya.
Hadi hadi kazan şu maçı ya.
Bu maç win Fatih'im. Ben bu çakal Kubon'a, yaşlı kurta oyun verir miyim sence ya? Ha? Yalnız herif şey almış ha. Sıkıntı yaratır ya bu adam. O ne oğlum, adam tek attı lan. <laughs> Şöyle bir ward'umu koyayım ya. Bence tapa değil ya. Mide daha iyi gibi ama. Bence mide daha iyi. Adam illa geldi bize verdi onu.
Oğlum adam üstünde falan duruyor senin oğlum.
E, Gold'u kim aldı? Ben de almadım. Bir tane vuramadık kuleye. Salağın attığı Herald'a baksana. Çakal Viego geldi ya. Ya uyumak varken niye yayın çekiyorsun hayı? Buraya girsin Kemanya'yı. Kemanya'yı az gelir, yine tam gelir.
Tövbe.
Anladın mı? Ne oldu abi, ilkokula mı döndük şekli? <laughs> Öyle ayı böyle bazı böyle ayı yazanlar var. Hani adamın o yazışından böyle hani gıcıklığına olsun yazma vibe aldım da bizim o çocuktan. Aslında bizim elemandır yani o da. Bak uçan W.
Şuna yok mu? Tak. Ulan adama ne var ne yok. Şu, <laughs> mid kuleyi adamın suratına fırlattık ha.
Yerden priket alıp atmadığınız kaldı ama.
<laughs> Vallahi adama ne var ne yok attık. Çık kank şöyle bir W. Bu G P free farm atıyor da ya adam hani o kadar rahatım ki bu adam G P oynuyorken. Anladın mı kaka? Rahatlık seviyemi. Hiç şey yok yani. Bu adamın G P'si korkutmayan tarz G P'den. Bak bak varile bak. Şimdi ama G P'nin ama G P de öyle bir karakter ki ulti atsa yetiyor ya. Ben base alacağım. Ben devam ederim buradan ya. Ben bu adamı döverim şu an site'da. Bilerek ben tankladım ya. Ultim, E M flash'im var. Direkt ben aldım agroyu oradan üstüme. Viego. Shit bob'um var ya. Viego bana bir şey yapamaz. Vurmak istiyorum kuleye ya. Yapar ya da ya. Sürekli side'da kalabilirim. Hadi atayım T P'yi. Ben base'imi alırım burada ya. Bazukayı suratına nasıl fırlattım ama.
İyi kıstırdın onu. Kobra takibi hesabı.
Aha öldürdüler. Helal. Süper. Bir tane daha pink ward aldım. Unless. Tam ben yazıyordum. Ne o? İstenilen Graves videosu mu geldi? <laughs> Bir anda topa güzel, bir anda topladık. Bak bir de şimdi bir plan yaptık ya kendimize, anladın mı? Şimdi benim hiç harbiden çocukların dediği gibi hiç fight'a gelmeme gerek yok. Ya sürekli side oynasam, oynasam süper olur. Şöyle bir W atayım da. Varile bakıyorum. Mi? Yok ben döverim bunları ya. Helal. Planımız var, anladın mı? Ben dümdüz hani gidip side lane'de G P'ye pressure yapsam bile benim için süper. O yüzden bir yandan hani toparlamasyon modu. Aa ilk blue'yu alayım da onu sonra alırız. Şöyle pink ward'umu da şuraya koyayım. Adamların kamplarını alıyorum ki şu an zaten bir temiz bir fight kazandık ya. Adamlar base'den çıktığı zaman jungle kamplarına yönelecek. O yüzden adamların bu kaynağını aslında kestim gibi oldu şimdi. Anladın mı Fatih abi? Bunları öğren yani. Viego diyecek ki şimdi Graves'ine bak.
Ay
Hani bizim bütün ka ha donumuzu aldı şekli.
Donumuzu almışlar ha.
Şimdi mesela ben sana gideyim bir de bir G P keseyim kaka. Sana özel ama bunlar kakam. Yanlış anlama yani. Bak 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 geliyorum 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 babacığım benim.
Bekle G P Azrail'in geliyor. Ecel'in geliyor oğlum, bekle.
Ay Viego da geliyor. Viego'nun geldiğini gördüm ya, uzadım direkt. Tam G P ultisi aldık en azından. Aslında çok para var. Base atsam daha iyi ama şimdi base atarsam takımın momentumunu bozmuş olurum chat. Çünkü hazır Herald var. Bizimkiler midde, herkes base'den gelmiş falan. Anladın mı? O yüzden hiç bizimkilerin momentumunu bozmuyorum. Atmıyorum base'de. Bu base timingleri öyle kafanıza göre atmayın. Ha, item geldi atayım değil. Bir map'e bakın, takımınız ne yapıyor. Anladın mı? Bak şimdi mesela Vlad'ı aldım üstüme. Kopa, Vlad ve ben bir şey yapamaz bana da. Viego'dan korkuyorum. Devam ediyorum baba. Şöyle bir bakıyorum. Tam bizimkiler de çıkmak istiyor sanki. Bir şey olmaz bana ya. Nash tamam. Nash yapacaksak ben buradan devam edeyim ve çok gold var üstümde ya. Tamam birader.
Öldüğünde gold'u karşıya vermen yok mu kaka? Knight'taki gibi P K'da kaka.
<laughs>
<laughs>
Kankam niye pingliyorsun kule? Yani ne istiyorsun benden?
Yeni meta getirdim kaka oyuna.
Tamam çıkıyorum. Bizimkiler base atıyor. Ben de atacağım. Şuraya bir tane ward atayım. Kaka abinin ayak yüzük parmağını senin burnuna sokmak istiyorum. Oğlum ayak yüzük parmağı diye bir şey mi var lan? Attım base'ime. Gedo'nun yok hiç dengi. Just uh, go top and bot. We can siege. Aynen. We can take third. Benim T P'm de var aslında. Ben bir de şurayı da alayım. Of çok güçlüyüm. Vlad'ı Vlad'ı var ya paramparça ederim şu an. O Vlad'ın var ya benden çekeceği var karşıma gelirse.
Uğur bugün niye şu aslan yelesi saçlarını göstermiyorsun?
Ha?
Nazara gelir diye mi göstermiyorsun?
Nazara gelmesin diye ya. İki tutam saçımız var. Onda gitmesin. Wait wait me wait me wait me guys. Beni bir bekleyin. Bu, buraya, bu wave'e birinin dönmesi lazım. Az hiç gitmeyeceğim ya oraya. Herhalde ya. Oğlum bitmeyecek mi lan oyun? Oğlum oyun bitmeyecek ha.
Of! Oğlum ne biçim vuruyorum lan heriflere. E'yi de E.
Vurmayı da geç kaka, çok iyi life steal yapıyor ha.
E'yi de stackledim ya. Anlan T Y e, T Y guys, I, I love you all. Thanks. Bu Jarvan da var ya, ghostlamıyorsa ben de bir şey bilmiyorum. Çünkü adam muhtemelen benim karşımdaki G P de yayında gidiyor ondan bakıyor. Dedi ki adam G P alacak falan yaptı yani biz, anladın mı chat?